Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Test sunucusundayım ve sizlere efsane bir haberim olacak. Aslında bir değil iki haberim olacak. Bir tanesi efsane diyelim, diğeri de epik haber olsun. Epik haber olan müfreze etkinliği ile ilgili. Müfreze etkinliği ile ilgili birçok video çekildi ama test sunucusunda bu durumla alakalı farklı değişiklikler var. Videonun son kısmında ondan sizlere bahsedeceğim. Mobile Legends oyununun çok güzel etkinliklerle birlikte karşınızda olacağını daha önceki videolarımda sizlere söylemiştim. Bunlardan bir tanesi de bilgi testi ama önceki bilgi testlerini unutun. Bu bambaşka bir şey. Efsane özelliklerle bilgi testi Mobile Legends oyununa belli aralıklarda gelecek. Peki bu efsane özellikler nedir? Gerçekten sizi tatmin edecek özellikler. Hemen hızlı bir şekilde size anlatmaya başlayayım. İlk olarak kurallar kısmına geleyim. Burada çok önemli bir detay var. İkinci kurala odaklanırsanız toplamda 10 soru vardır diyor ve devam etmiş. Bu soru sayısını Mobile Legends oyunu yükseltecek. Peki neden yükseltecek? Diğer kurallar aynı kalacak. Onlarda çok fazla bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Neden soru sayısı artırılıyor? Ondan bahsedeyim sizlere. Ekranın sağ alt kısmına bakarsanız burada bir sandık var. Bu sandık belli dönemlerde aktif oluyor. Belli bir zaman aralığında. Ona tıkladığınız zaman ekranın orta kısmında bulunan market alanındaki puan kısmı var ya, o puan kısmını arttırıyorsunuz. 5 dakikalık sandığa dokunduğunuz zaman 10 puan alıyorsunuz. 1 saatliğe dokunduğunuz zaman 20 puan. Böyle böyle artıyor bu puanlar ve biriktirmeye başlıyorsunuz puanlarınızı. Bunun yanı sıra bilgi testine katılarak soruları ne kadar doğru ve hızlı bilirseniz buna göre de puan alıyorsunuz. Peki bu puanlarla ne yapacaksınız? Hemen göstereyim. Bilgi testi alanının marketi artık hepinize hayırlı olsun. Bu market çok şahane olacak arkadaşlar. Özelliklerini sizlere anlatınca sizin de hoşunuza gidecek. Market alanda SP kartı var. Şu anda XP kart var. Bazı kahramanların deneme kostümleri var. İmparatorluk Şövalyesi madalyası var. Kostüm deneme kartı paketi var. Bir de amblem sandığı veren bir paket var. Mobile Legends oyunu ilerleyen süreçlerde bunları güncelleyecek. Yeni gelecek ödüller gerçekten muazzam. Bu alandan bilgi testi puanınıza göre normal kostümleri kazanabileceksiniz. Bunun yanı sıra deneme kartları da mevcut olacak. Çifte SP kartı olacak. Bunların hepsi olacak arkadaşlar. Bunlara ekstra olarak neler eklenecek hemen hızlı bir şekilde onları sizlere söyleyeyim. Bilgi testi alanının market kısmına bu ifadelerden eklenecek. Puanınızı yükseltip bu ifadelerden elde edebileceksiniz. Bunun yanı sıra market alanındaki bu gördüğünüz özel eşyalarda bilgi testi alanına eklenecek. Hepsi eklenecek mi bilmiyorum ama örnek veriyorum, isim değiştirme kartı, ekip isim değiştirme kartı, küçük megafon, büyük megafon, bu tarz hediyelerde, ödüllerde bilgi testi alanına eklenecek. Büyük ihtimalle bu tarz ödüllerin puanı çok yüksek olacaktır. Bunun dışında bilgi testi alanına premium kostüm parçası, nadir kostüm parçası ve kahraman parçaları da eklenecek. Bilgi testi alanındaki puanlarınızla elde etmiş olduğunuz kahraman parçalarını, nadir kostüm parçalarını ve premium kostüm parçalarını toplayarak buradaki ödüllere de sahip olabileceksiniz. Çekiliş alanındaki Zodiac çevirmesinde kullanabileceğiniz Zodiac çevirme haklarını da bu alandan elde etme imkanınız olacak. Bunun yanı sıra büyülü çark alanında çevirme yapabilmeniz için büyülü çark iksirlerinin de büyük ödül olarak bilgi testi alanına eklenme ihtimali var. Yeni gelen jetonu eklenme ihtimali var. Yeni gelen jetonlarınızla buradan ücretsiz kahramanlar ya da kostümler elde edebileceksiniz. Şanslı çark kısmından ücretsiz çevirmeler yapmanıza yarayan şanslı çark biletinde ücretsiz bir şekilde bilgi testi alanından alma ihtimaliniz var. Çekiliş başlığı altında bahsetmiş olduğum 4 konunun gelme ihtimali var arkadaşlar. %100 değil ama form sitelerinde geçen bilgi bunlar. Bu kısımdan önceki bahsetmiş olduğum konular kesinlikle bilgi testi alanına gelecek olan konulardır. Daha önceki videolarımda sizlere bahsetmiştim. Mobile Legends oyunu çok değişik etkinliklerle birlikte karşınızda olacak. Hem eğleneceksiniz hem de eğlenirken ödüller kazanmaya başlayacaksınız. Bundan önceki süreçlerde Mobile Legends oyununun verdiği ödüllerle pek bir şey yapamıyordunuz ama bundan sonraki süreçte Mobile Legends oyunu verdiği ödüllerle sizleri tatmin etmeyi planlıyor. Evet arkadaşlar, bilgi testinden bahsettim. Şimdi gelelim herkesin merak ettiği müfreze etkinliğine. Mobile Legends oyunu normalde etkinlikleri orijinal sunuculara getirirken ilk olarak test sunucusuna getirir. Test sunucusunda bittikten sonra ya da bitmeye yakın orijinal sunuculara bu etkinlikleri getirir. Şu anda test sunucularına baktığımız zaman müfreze etkinliği kendini tekrar etti arkadaşlar. Bakın, birinci hafta ödülünü aldım, ikinci hafta ödülünü aldım, üçüncü hafta ödülünü aldım, dördüncü haftayı alacağız, sonra şu ortadakini alacağız. Yani bu sürece bakacak olursak test sunucusunda etkinliğin bitmesine şöyle 1-2 hafta falan var diyebilirim arkadaşlar. O yüzden büyük ihtimalle orijinal sunuculara bu etkinlik 2 hafta sonra ya da 1 hafta sonra gelebilir. Kesin bir tarihte veremiyoruz. Sadece şunu bilmenizi istiyorum. Mobile Legends oyunu müfreze ödülleri etkinliğini test sunucusunda ikinci kez yaptı. Yani etkinliği tekrarladı. Bu aslında kötü bir şey değil. Belki de orijinal sunucularda da iki kez bunu yapabileceğiz. Yani normalde 2K elmas alacaksak 4K elmas alacağız. Bu iyi bir şey aslında. Ve şunu da söyleyeyim sizlere, müfreze ödüllerini topluyoruz ya günlük görevleri tamamlayarak. Bu görevler değişiklik gösteriyor. Bir Silvanalı görevler geliyor. Bir de Louis'li görevler geliyor. Louis'li görevlerde daha fazla müfreze jeton toplayabiliyorsunuz. Silvanalı görevlerde ise 20 tane toplayabiliyorsunuz. Bunlar değişmeli değişmeli gelecek. Büyük ihtimalle orijinal sunucularda da aynı şekilde olacaktır. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımda Mobile Legends oyunu ile ilgili yenilikleri sürekli paylaşıyorum. Mobile Legends oyununa gelecek olan özellikler hakkında sizlere bilgi veriyorum. Bu tarz bilgilere erkenden ulaşmak için kanalıma abone olup zili açarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.